Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu bir iki gündür, birkaç gündür birkaç cümle üzerinde tefekkür etmeye çalışıyorum. Zâka ta'mul iman men radiye billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve resulen. İmanın lezzetini Rabbim Allah'tır diye razı olan, dinim İslam'dır diye razı olan ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Nebimdir diye razı olan imanın lezzetini tatmıştır. Bir hadis-i şerif meali. Burada özellikle üç cümle üzerinde biraz tefekkür edelim istiyorum. Radiye billahi rabben. Allah'ı Rab olarak iman etmek, razı olmak. Rabbinden razı olmak. Şimdi orada aslında mecazi bir ifade var. Allahu alem. Değil mi? Şimdi yukarıdaki senden razı olur. Değil mi? İşçi patrondan razı olursa ayrı bir husustur. Aynı ihsan kelimesi gibi. Bir aşağıdan yukarıya var, bir de yukarıdan aşağı var. İhsan kelimesi de öyle. Normalde ihsan nedir? Allah Teala'nın kula verdiği mükafattır. Yaratıcının kuluna verdiği mükafatı. İhsan bu aslında. Yani sen güzellikle orucunu tuttun, namazını kıldın, ondan sonra e, haccını yaptın, doğru konuştun, dürüst muamele yaptın, alışverişine haram karıştırmadın, ağzına yalandı, sövgüydü vesaire karıştırmadın, böyle dürüst muamele ettin, Allah Teala sana mükafatını veriyor. Öyle mi? Ha, onun adı ihsan. Allah sana beklediğin bir ise en az on veriyor. İhsanından veriyor. Sen hak ettiğinden değil de o kendi katından veriyor. O onu o razı olmaklığı. Zaten o belli. Tamam mı? O belli. Asıl vurgulanan ne? Aynı ihsan hadis-i şerifinde olduğu gibi. El ihsan en te'budallahe keenneke terahu. İhsan normalde iyilik yapmak diye tercüme ediyoruz. Güzel olmak, güzellikte bulunmak. Bizim kardeşlerden biri, Allah selametini versin. Ee, Mamatlar köyünden, işte ona güzellerin Hüseyin'in torunu diyorlar. Güzellerin. Neden güzel demişler? Dedesi yanında ümmetin, köylünün ihtiyacını görecek. Çekişti, baltaydı vesaire taşıyor. Birinin kapısı mı bozuldu? Hemen güzelleme yapıyor.
Hizmet ediyor. Ona güzeller demişler. Aslında o orada tam ihsan kelimesi oturuyor oraya. Güzelleme yapmak. İnsanlara güzel muamelede bulunmak. İhsan bu aslında. Fakat hadis-i şerifte daha bambaşka bir mana. Ona terim diyoruz ya hani Türkçe'de. İstilahi mana katılmış. Kulun Allah'a karşı en güzel vazifesi. En yüce vazifesi. Yapması gereken vazifesi veya. Şimdi normalde kullar kullara iyilik yapmakla mükellef zaten. Mesela ama birini gördük, karşıdan karşıya geçecek, onun koluna girdik, onu karşıya geçirdik. Değil mi? Bu bir ihsan mı? İhsan. Kulun kula ihsanı. Aynı zamanda mesela otobüste gidiyorsun, işte biri geldi, ayakta duramayacak kadar ama bayan ama erkek fark etmez, ihtiyar biri geldi, hemen ona yerini verdin. Ne oldu bu? İhsanda bulundun. Sohbet meclisinde oturduk, daralmaya başladı. Daha kendimizi sıkıntıya koyarak biraz daha dar oturmaya çalıştık. Ne oldu? Bu da bir başkasına yaptığımız ihsan oldu. Bu bunlar kastedilmemiş. Ne kastedilmiş? Kulun Allah'a karşı vazifesini en güzel yerine getirmesinin adına ihsan demiş. Bu rıza da aynı manaya gelecek. Bu minvalde kullanılmış. Men radiye billahi rabben. Allah'tan Rabbi olmaklığından razı olan kişi. Rab şüphesiz yaşatan, yeşerten, yoktan var eden, belli bir hedefe yürüten, yönlendiren manalarına geliyor. Manası çok kapsamlı. Yani Rab dediğimizde bizi tek hücreli mahlukattan şu organizma halimize getiren Zat-ı Akdes Teala anlaşılıyor. Yine Rab dediğimizde bizim vücudumuzda organizma diyorlar ya biyolojide. Organizmada milyonlarca, milyarlarca hücreler var. Her bir hücrenin ihtiyacını, rızkını yerli yerine ulaştıran demek. Biz sadece nefes alıp vermeyi rızk zannediyoruz. Hatta onu bile rızk görmeyenler var da. İşte cebimize giren parayı rızk zannediyoruz. O mu? Her bir hücremizi biz şekeri ağzımıza atıyoruz, tükürükle beraber kana karışıyor. Şeker beyne ulaşıyor. Anında. Mideye girmedi daha. Bak hemen orada bir çalışma var. Sevkiyat var. Ha, o sevkiyatı yaptıran Rabbimiz.
Bizi terbiye eden, tek hücreliden şu halimize yönlendiren, sadece bizi mi? Bütün kainatı. Heh. Rab kelimesinin önce manasını zihnimize oturtacağız. Dolayısıyla bizim ihtiyacımızı bilir mi? Bilir. Şüphesiz bilir. Öyle değil mi? Ha, Allah Teala'nın verdiği her şeyden razı olan demek. Vermediğinden de razı olan demek. Tabii sen Rabbinden razıysan verdiğine vermediğine razı olman lazım. Dolayısıyla hastalıkta verse, sağlıkta verse, zenginlikte verse, fakirlikte verse, Allah'tan razı olduğun halde yaşıyorsan, Rabbinden razı olarak yaşıyorsan, ya da şöyle söyleyelim, Rabbinden razı olan bir kişi sağlık da verse, hastalık da verse aynıdır. Müsavidir. İşte Rabbim verdi diyor. Onun için belki imanın şartına konmuş. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala diye. Hayrın da şerrin de Allah'tan geldiğine iman etmek, imanın şartlarından değil mi? İ- İman rüknü. Olmazsa olmazı yani. Böyle inanmayan iman etmiş olmuyor. İmanı billah yerine oturmuyor. Değil mi? Allah'ın her şeye kudretinin yettiğine inanmak ayrı, hayır da gelse, şer de gelse ondan geldi bilmek. Ondan geliyorsa nedir? Kulun razı olmama hakkı var mı ya? Kulun neyi var ki? Mülk kimin? Bu beden kimin? Zaman zaman söylüyorum ben. Ali amcamız vardı bir. Allah gani gani rahmet eylesin. Pankreas kanseri oldu. Normalde pankreas kanseri üç ayda öldürüyor. Doktor buna demiş, üç ayda gidersin. Sen kimsin demiş ya. Sen kimsin? Doktor demiş ya istatistik belli. Yani üç ay içerisinde bu pankreas öldürüyor. Yok demiş, senin söylemeye hakkın yok. Bir buçuk sene yaşadım. Doktor arkadaşlardan benim öğrendiğim de en ağrılı, en zor geçen ve en çabuk öldüren kanser cinslerinden biri pankreas. Karın ağrısından ölenlere şehadet veriliyor. Karın ağrısıyla ölene şehadet veriliyor, şehitlik sevabı veriliyor. O kadar ağır bir imtihan. Son dönemiydi. Birkaç gün öncesinde vefatından onun dostlarıyla beraber gittik. Babam da onun dostlarıydı ama babam çıkamıyor. Onun diğer dostlarıyla beraber gittik ziyaretine. Ufacık kalmış. Dağ gibi adam. İçim parçalandı. Yandım yani. Onu öyle görünce yandım. Ya Ali amca dedim, nasıl sabrediyorsun?
Bunu sen mi soruyorsun dedi. Bunu sen mi soruyorsun? Ben senin babandan öğrendim dedi. Nasıl öğrendin? Dedi. Akciğer. Zaten zor konuşuyor. Akciğer dedi. En zor organlardan biri. Akciğer hastalığı. Koah var. Nefes alıp veremiyor. Arada bir kriz geliyor. Hücreler beslenemiyor. Oksijenle beslenemeyince yanmaya başlıyor. Yanıyor. Bayağı bildiğin yanıyor. Tırnağın ucu dahil beslenemedim. Oksijenle beslenemedim mi yanmaya başlar. Zihnin karıncalanmaya başlar. İçeride basınç artar, patlıyor gibi olursun. O haldeyken gördüm onu dedi. Hocam ya Allah şafi değil mi? Yani şifa veren Allah değil mi? Allah. Şüphesiz Allah. Ya sen şimdi bir açsan ya Rabbi şifa ver desen Allah kabul etmez mi? Şüphesiz kabul eder. E peki aç, bir dua ediver. Ya Rabbi şifa ver diye dua ediver. Şöyle dönmüş, dikkatli dikkatli bakmış. Ali kardeş demiş, şu tahta kimin? Tahtayı güzelce üzerinde kitap okuyacak hale getirmişim, rahle yapmışım. Kimin bu? Senin hocam demiş, senin. Bunu kırsam, parçalasam, sobaya koysam, senin bana karışmaya hakkın var mı? Yok. Neden? Mülk senin, mal senin, öyle mi? İstersen kır, istersen e, üzerine vazo koy, masa yap. İstersen üzerinde kitap oku. İstediğini yapabilirsin sehpayı, öyle mi? Kimin mülk? Senin. Peki bu beden kimin? Bu beden kimin? Bu kainat kimin? Bunun sahibi kim? Senin sahibe, bedenin sahibine müdahale etme imkanın, ihtimalin var mı? Yok. O dilediği gibi tasarruf edebilir mi? Edebilir. İsterse kırar, odun yapar, sobaya atar. İsterse en güzel yere koyar, üstüne vazo koyar, süs eşyası olarak kullanır. İstediği gibi kullanır mı bu tahtayı? Kullanır. Dolayısıyla Rabbim benim ihtiyacımı biliyor. Ne yapayım? Razı, rızaya bak, rıza. Eyüp Aleyhisselam, şimdi bu arada şu cümleyi de kullanayım.
Ahiret gününde, kıyamet gününde, hesap gününde Allah Teala'nın huzuruna bütün insanlık çıkıyor ya. Orada her birinin kendine göre üretmeye çalıştığı bahaneler olacak. Yani ya, ya Rabbi işte sen bana hastalık verdin, ondan dolayı sana gereğince ibadet edemedim. Ya da öbürü diyecek ki çok zengindim, dünyaya çok meşgale, teşgale vesaire vardı. Ondan dolayı işte uğraşamadım. Ya da öbürü diyecek ki işte e, seferden sefere gittim. Devlet işlerinden senin bize vazife, verdiğin vazifeleri yapamadım. Ha, Yusuf Aleyhisselam diyecek, Yusuf Aleyhisselam'ı gösterecek, diyecek ki bak devlet hüküm verdik ona, ona rağmen bizi unutmadı. Değil mi? Meşguliyet nereye gitti? Süleyman Aleyhisselam'ı gösterecek, bak o kadar dünya ahiret sultanlığı verdik. Allah'ı Rabbini unutmadı. Eyüp Aleyhisselam da o, o örneklerden biri. Bütün peygamberlerde örnekler var. Üsve-i Hasene, bütün peygamberlerin hayatları bize düstur olmalı, örnek olmalı. Ondan hikayeleri boş yere anlatılmamış. Boş yere söylenmemiş. İbret alalım diye. Ha, hastalık vesaire geldiğinde Eyüp Aleyhisselam'a bakıyorsun. Ne diyor? Rabbi inni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Normalde gelmesi gereken cümle nasıl? Ya Rabbi bu hastalık vesaire biraz fazlaca beni rahatsız etti. He? Hastalık benim her tarafımı kapladı. Öyle mi? Sen şifa versen ne güzel olur değil mi? Öyle bitmesi lazım değil mi? Ente erhamur rahimin dedi. Ne demek? Sen o hastalığı vermekle de erhamur rahiminsin. Çünkü hasta olanın aldığı, verdiği nefes de ibadet olur eğer Rabbinden razıysa. Ah çekişi de Allah deyişinden daha üstün olur. Ah de dese Allah diye yazılır. Zikir olarak yazılır. Sonra e, sağlam iken, sıhhatli iken yaptığı namazdan daha eksik kılmasına rağmen, daha zor kılmasına rağmen daha yüksek sevap alır. Mesela oturarak namaz kılar. Oturarak kıldığı halde Allah Teala ona ayakta dosdoğru namaz kılmışçasına sevabını verir. Fazlasıyla verir. Nimet değil mi? Veriyor. Sabrının mükafatı çok yüce.
Allah Teala'nın verdiğinden razı olmaklığın sevabı direkt cennete girmek oluyor. Mahşerde toplanıyor insanlar. Hepimiz böyle toplanmışız diyelim. Melekler geliyor, şöyle içeriden seçiyorlar. Sen, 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 sen. Diyoruz ki orada beraber yaşadık. Beraber oturduk, kalktık, beraber camiye gittik, beraber iş yerine gittik, beraber mesai harcadık, birbirimize selam verdik falan. Ama içimizden birilerini böyle aramızdan alıp götürüyorlar. Bunlar nereye gidiyor? Bunlar hesapsız cennete giriyor. Hesapsız cennete girmek olduğu gibi hesapsız cehenneme girmek de var. Gâşiye var, gâşiye. Böyle bu ekskavatör diyorlar ya, boynunu uzatıyor cehennemden alıyor. Çok aşırı günahkar olanları, küfür ehlini alıyor öyle boynundan yakaladığı gibi ateşe atıyor. O gâşiyeler ayrı. Bir de melekler geliyor böyle sen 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 ayırıyor. Bunları nereye götürüyorsunuz? Kim bunlar? Beraber yap, beraber namaz kıldık. Beraber oruç tuttuk, beraber oturduk, kalktık. Bunlar sabredenler deniyor. Sabredenler. Allah Teala'nın verdiği mükafatı da, nimeti de, Allah Teala'nın kıstığı nikmeti de bir görenler. Kimden geldi? Allah'tan geldi. Razı. Tamam. Allah'ın Rabbinden razı olduğu halde Allah Teala'nın huzuruna gidenler. Dünyada da bunlar kalbi huzurla doludur. Fakir de olsa, zengin de olsa, aç da olsa, tok da olsa müsavidir bunların. Heh. Allah'tan, Rabbimden razıyım dedin. Bir. İki, onun gönderdiği din, şeriat, namaz, oruç, hac, zekat da dahil ama daha ötesi. Doğru konuşmak, dürüst muamele etmek, ticarette aldatmamak, gizlide de açıkta da Allah Teala'nın huzurunda olduğunu bilmek bu. Allah'ın dininden de razı olmak. Allah'ın gönderdiği dinin herhangi bir kısmını eksik, fazla görmemek, yaşamaya çalışmak. Allah Teala'nın dininden de razı ve dini bize öğreten Peygamber Efendimiz'den razı, o nasıl? Onun sünnetini ihya eden. Hele hele ahir zamanda. Peygamber Efendimiz'in selam verdiği zümreye giriyor. Ahir zamanda kardeşlerime selam olsun diye. Ashab var, ashab-ı kiram var. Huzurunda, onun sohbetiyle yetişenler, onun sohbetiyle mükemmel olanlar.
Her biri birer yıldızlar olan sahabe-i kiram, onların yerleri ayrı. Bir gün diyor ki kardeşlerime selam olsun. Ya Resulallah, kardeşlerim biz değil miyiz diyorlar. Hayır. Kıyamet yaklaştığı zaman ahir zaman ümmeti olarak geliyor dünyaya. Bir sünneti ihya ediyor. Mesela misvak kullanmak gibi. Mesela baş açık gezmemek gibi. En azından namazında başını örtmeye gayret etmek. Mesela. Değil mi? Bunlar sünnet. Sağ elle yemek kuvvetli sünnetlerden. Nafile namazlara dikkat etmek sünnetlerden. Değil mi? Bu sünnetlerden birini ihya ettiyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem direkt selam verdiği kişilerden oluyor. Dolayısıyla ondan da razı. Yani Peygamber Efendimizin getirdiği dine tam olarak iman etti, onun arkasından gitmeye çalıştı, ibadetlerini aksatmadı ve ona göre yaşadı. Her an Allah Teala'nın huzurundaymış gibi yaşadı. Veren o, alan o diye inandı ve Peygamber Efendimizin de üzerine çokça salavat getirdi. Onun sevgisiyle onun sünnetini ihya etmeye çalıştıysa hem imanın lezzetini tadar hem de inşallah cennete hesapsız giriverir. Allah Teala o zümrelerden eylesin. En azından o zümreden arkadaşlarımız olsun. Değil mi? Birbirimizi teşvik edelim. En azından ömrümüzde bir gün, iki gün de olsa öyle yaşamaya gayret edelim. Mümkün mertebe. Öyle yaşamaya gayret ettik mi mutlaka o önce hal olur, sonra fiiliyata geçer. O zümreden oluveririz. Değil mi? Sonra arkadaşlarımızın yanında bütün hepsini gıpta ettiği şekilde ayağa kaldırırlar bize. Hadi buyur cennete gir deyiverirler. İnşallah. Allah Teala kalplerimizi imar eylesin. Bedenimizi, Allah Teala'nın verdiği nimetleri de Allah Teala'nın istediği gibi harcamayı nasip etsin. Bizi hem dünyada hem ahirette sevdiklerimize ve Allah Teala'nın sevdiklerine karşı da mahcup eylemesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başlayarak onun aline, ashabına, etbaına, zürriyetine, ensar, muhacirlere, tabiinlere gelmiş geçmiş bütün İslam alimlerine, özellikle Üstadımız Şeyh İsmail bin Mahfuz Hazretlerine ve Şeyh Muhammed Masum Hazretlerine ve meşayihlerine birer Fatiha, üçer İhlas-ı Şerife okuyalım.